Allah saat geldi. Haberin var mı?
Daha bir saat var.
Saat yedi diye.
Evet. Rahatsızsın ama şimdi biraz daha iyisin. Tarihi seçimde annem de oyunu kullanacak inşallah. Kime vereceğim oyunu anne?
Ben biliyorum.
<laughs> O bilir. <laughs>
Benim
Ne biliyorsun sen acaba?
Tayyip Paşa.
<laughs>
Tayyip Paşa değil mi?
Tabii. Aslan Paşa. Üç oğlum var, o da dördüncü oğlum.
He?
Üç oğlum var, o da dördüncü oğlum.
Üç tane oğlu. O da dördüncü oğlu.
Evet. Biliyorum.
Biliyoruz tabii ki. <laughs>
Sol sol. <laughs> Nereye basacağını biliyormuş.
Bunlar şey değil mi? Ne kim bunlar?
Arkadakiler de.
He, arkadakiler mi?
He.
Kime dedi o, sana mı dedi?
Müzeyyen dedi. Benim adım Müzeyyen mi?
Müzeyyen mi dedi?
He.
Ama ben Müzeyyen mi dedi gerçekten?
Evet.
E ama bizim onunla hiç konuşmuşluğumuz yok ki.
Bilmem.
Çok şeker bir kadınmış. Ya da yabancı da gelmedi. Haydi yavaş.
Ters çevireceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Osman abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah şükür. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Neyse. Hadi hakkını helal et. Nereye, nereye Yavuz abi nereye gidiyorsun? Aytekin'in yanına gidiyorum. Olmaz burada saat.
Yavaş. Yavuz muydu o?
He.
Ha, hiç bakmıyorum esasında. Sizin peşinizde koşturmaktan.
Ahmet abi ne haber?
Sağ ol yavrum, sen nasılsın?
Ya şu nüfus kağıdını da şey çıkar.
Oo maşallah maşallah.
<laughs> Nasılsın Ahmet?
Sağ ol, sen de iyisin.
Allah şükür iyi gördüm seni.
Nüfus kağıdını alayım.
Al. Ben vereceğim canım, sen getir. Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat. De, dayıoğlu az kenara kaçar mısın?
Hay Allah.
Öncekini yayınlarız. Parmak atacağız.
Ben bir YouTuber'ım ha.
Hı.
Müzeyyen Topçu diye girin.
Tamam.
Orada e, altı yaşında bir öğrencim var. Öğrencimin profil resmim var. on iki yıllık ana sınıf öğretmeniyim ben.
Tamam.
Ahmetciğim, söyle herkese abone olsunlar.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Belediye başkanımız değil mi?
Abla girsene.
Evet. Müzeyyen Topçu. Şimdi gözlüklerim yok ya, göremem.
He.
Müzeyyen Topçu diye yazarsan beni görürsün zaten orada. Tamam mı? Hadi çok selam herkese.
Hadi aleykümselam.
Evet. Anneciğim oyunu kullandı. <laughs> Eki de almış yine. Niyetim yoktu.
Anne nasılsın? Maşallah iyisin. Çok şükür.
Çok sevdiğim Ayşem'in kardeşi.
Bugünümüze şükür ya.
Küçük, ufak Ayşem.
Abla.
Heh, Müzeyyen Topçu. Evet. Zil sesini de açın. Ondan sonra kim var kim yok. Önüne gelene abone yap.
Aynen.
Abone sayım artsın.
Cavit yer aç bana, geliyorum birazdan.
Ben geleyim mi? Ha var.
Hadi Allah'a emanet olun. Çok selam herkese.
Allah'a emanet olun abla. Teşekkür ederim.
Geliyorum birazdan.
Bayağı rahatsız da annem arkadaşlar. Evet, Müzeyyen Topçu diye girerseniz görürsünüz kendinizi de.
Sami var. Sami var mı yardım ihtiyaç? Yok yok.
YouTuber'ım ben. Ee, Müzeyyen Topçu diye girip altı yaşında öğrencimden profil resmim var. Ee, abone olup destek olun inşallah. Evet, bu da bizim damadımız.
Ya çok da beceriyorum. Neyse Sami'yle ayarlarım.
Evdekilerle falan ayarlayın. Evet. Evet.
Bir gideyim bakayım.
Sen artık acele etme de yavaş yavaş biraz annemi de konuşturalım. Çekelim. Aferin anne. Çektim seni ben. Oy atarken. Çektim oy atarken seni.
Kaplan Fatma da geldi orada.
Hı hı. İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan'ın yerine belediye başkanı olan Fatma Kaplan. Hürriyet. Yok.
Kaplan Fatma gibi.
<laughs> Evet, zarif bir bayan ama. Ama kim dediyse bir şey oldu mu, bir talep hemen akabinde dönüyorlar dedi.
O var var. Bizim Murat memleketi bir biraz var.
Evet, bugün de hava güzel. Yağmurlu falan dediler ama burada bu sabahtan çiselemiş. Yağmur yağmadı. Öbür seçimde de hava güzeldi. Günlük güneşlikti. Bunda da güzel. Hava gibi güzel olsun inşallah. Vatanımız için, milletimiz için sonuçlar. O işte Fikret amcamın eviydi anneciğim.
Eskiden.
Hmm.
Eskiden suyu da içerdik testiden.
Hadi.
Hadi.
Hatırladı ama.
Evet. İyi,
Yok, o bayağıdır çıkmıyor ya dışarı.
Ya ne bileyim, gezmiyorum ki.
Gezmiyor ki.
gezdirelim mi anne?
Yok be.
<laughs> Niye, ne oldu?
<laughs>
Rahatsız mı oldun?
Ya yüzüm ıslak olmuş.
Hoşuna gitmedi bu araba. İkidir. Değiştim ya anne. Sırt ezdim.
Efendim Cavit.
Canım annem benim.
Tamam geleceğim ben, alırım senden.
Rahatsız da ama son zaman biraz daha iyi oldu.
Tamam. Kimliği niye almadın?
He, evet.
He ya. <laughs>
<laughs> Neyse sen gideceksin nasılsa.
Kimin kimliği?
Siz içerideydiniz ya, ben dışarı çıktım.
Senin kimliğin.
Çekim yapayım diye annem oy kullanıyordu ya.
Ben.
Son anda kapalıydı telefon, açayım dedim. İyi bir şey demediler.
Ne diyecekler? Güzel şey yapmışız.
Çekmeye falan. İnşallah.
Evde zarf var mı?
Ne?
Zarf var mı evde?
Yo, ne oldu? He, düğüne mi gideceksin? Allah mesut bahtiyar etsin. He, Hatice ablanın oğlunun düğünü var anne.
Kimin?
Rahmetli Mustafa abinin şey, Hatice ablanın.
He?
Sucuların. Sucuların deyince rahmetli Abdullah amca. Sucuydu.
Kedileri.
Şimdi bir tane adam bulamıyoruz.
Kimin kedileri?
Tesisatta sıkıntı yaşadık mı? Oğlu var ya bir tane Mert.
He he.
Beyza'nın kardeşi.
Aynı Naci abi ha.
Herhalde Karadenizliymiş. Kız da. Laz kız aldık diyordu. Şey, nişan yaptıklarını.
Kimin kızını?
Kız değil. Z kuşağı.
Ne yapıyorsun abla?
İyi kuzum, çekiyorum, hadi bakalım. Gelin şöyle el sallayın. Hadi öptüm. Bakarsınız atarım bugün yarın. Bunlar e, şeyin Can'ın şeyi arkadaşları. Evet, evimize de geldik.
Benim
Hadi bakalım.
Benim şoförü başlarım ha.
Evet, oturma odamızın güzel çiçekleri.
Buraya ne çıkıyor?
<laughs> Hadi garaja.
Çekin böyle arkadaşlar.
Evet, garaja çekelim.
Böyle kızın sarayını da yapın.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Vatanımız, milletimiz için hayırlı olsun inşallah diyorum.
Tura gidelim mi tura?
Ne turuna?
Mahalle turuna gidelim mi anne? Yok yok.
Yok yok diyor. <laughs>
Dışarı çıkamıyorum. Dur dur kalkma kalkma.